Evet, öncelikle evimizde kazanmak istediğimiz bir maçı kaybettiğimiz için üzgünüz. Eyüpspor bu ligin yukarıya yakın, orta seviye takımlarından biri diyebileceğimiz bir takım. Bugün onlar da iyi mücadele etti ama maçın geneline baktığımızda çok mağlubiyeti hak ettiğimizi düşünmüyorum. Ya, özellikle ikinci yarıda elimizden geldiğince maçı çevirmek için hem hamleler hem oyuncu grubum istekli ve arzululardı. Ama tabii topu kaleye atmanız lazım, gol olması lazım böyle maçlarda. Ve istemediğimiz şekilde 1-0 mağlup duruma düştüğümüz için, yani kendi hatamızdan tamamen bireysel hatalardan yediğimiz gol bizi biraz ilk yarı sendeletti. Orada biraz zaman kaybı geçirdik tabii ki maça asılmak için. Ama ikinci yarı ben çok takımımın mücadelesi, isteği, arzusundan memnunum. Önümüzde 8 tane maçımız kaldı. Bundan sonra yapacağımız şey tabii ki işimiz biraz daha zorlaştı. İmkansıza yaklaştı. Ama yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Bundan sonra bütün maçları kazanmak için uğraşacağız. Alabildiğimiz bütün galibiyetleri almaya çalışacağız. Başka sorunuz yoksa.
Var mı sorumuz? Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Sen de kendine.